Nusret Mayın Gemisi. Nusret Mayın Gemisi, Birinci Dünya Savaşı'nın Çanakkale cephesinde büyük bir başarı göstermiş olan gemidir. Peki bu Nusret Mayın Gemisi'nin marifeti neydi? Ve kaptanı Yüzbaşı Hakkı Bey ne yaptı? Hadi gelin bir inceleyelim. Asıl adı Nusret olan bu gemi, Osmanlı donanmasına geçmesiyle Nusret adını almıştı. 1915 yılının ilkbaharında saldırıya geçeceği artık kesinleşmiş olan müttefik donanması gün saymaktaydı. Çanakkale Boğazı'nı özellikle denizden gelen saldırılara karşı korumak için kurulmuş müstahkem mevki komutanlığı Karanlık Liman'a 26 mayını dökme kararı aldı. Fakat geminin kaptanı Yüzbaşı Hakkı Bey mayınları bilindik bir yöntemle denize dökmeyecekti. Onun aklında farklı bir fikir vardı. Normalde bir boğaz söz konusu ise mayın dik bir şekilde dökülür. Fakat Yüzbaşı Hakkı Bey mayınları kıyıya paralel olarak dökmüştü. Böylece müttefik donanması da hiç beklenmedik bir durumla karşılaşacak fakat iş işten geçmiş olacaktı. Bu olay direkt Birinci Dünya Savaşı tarihini etkilemiş bir olaydır. Winston Churchill olaylardan yıllar sonra 1930'da olayı şöyle yorumlamıştır. Birinci Dünya Harbi'nde bu kadar insanın ölmesine, harbin ağır masraflara neden olmasına ve denizlerde onca ticaret ve savaş gemilerinin batmasına başlıca neden Türkler tarafından o gece atılan o incecik çelik halat ucunda sallanan 26 adet demir kaptır. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.